Tanoto Fiat'tan herkese merhaba. Ben dijital satış danışmanı İpek Ertan. Bugün satış danışmanımız Hakan ile beraber Egea Cross hibrit aracımızın şehir içi yakıt performansını test edip ardından aracımızı yakından inceleyeceğiz. Egea Cross Wagon ile keyifli bir sürüş deneyimi yaşadık. Aracı Hakan kullandı. Hakan, dilersen sen bahset deneyimimizden.
Egea Cross Wagon sürüş konforu, yol hakimiyeti, aracın içerisinde bulunan donanımlar sayesinde güzel bir yolculuk imkanı sağlıyor. Ben de keyifli bir sürüş deneyimi yaşadığımı düşünüyorum. İpek, biraz sonra sen aracın donanımlarından bahsedeceksin. Öncelikle ben aracımızın motor ve performans açısından özelliklerini anlatmak istiyorum. Egea Cross Wagon 1.5 130 beygir T4 hibrit motora sahip. Hibrit motoru sayesinde hem çevreci hem tasarruflu bir araç. Seyir halindeyken aracımızdaki tablet ekranımızda benzin ve elektrikli motorların o esnada harcadıkları gücü görebiliyoruz. Yakıt performansına baktığımızda şu an bulunduğumuz yere kadar ortalama 26 km yol yapmışız. Ve yakıt tüketimimiz 100 kilometrede ortalama 4.6 litre. Bu da aracımızı kendi sınıfında ekonomik bir araç olarak ön plana çıkartıyor.
Aracın donanımsal özelliklerinden bahsedecek olursak Egea Cross Wagon oluşu bizlere geniş bir bagaj hacmi sunuyor. Uzun yol seyahatleri ve geniş aileler için çok uygun bir araç olarak karşımıza çıkıyor. Aracımızda sis farı ve cross ön tampon, 17 inç cross, elmas kesim, alaşımlı jantlar, full led ön farlar ve imza gündüz farı, 10 inç tablet ekran, geri görüş kamerası bulunmaktadır. Sizler de Egea Cross Wagon aracımızı yakından görmek için Tanoto Fiat şubelerimize gelebilir. Detaylı bilgi için bizleri arayabilirsiniz. İyi günler dileriz.